İzmir çingeneleri. Merhaba arkadaşlar. İzmir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün İzmir'e gidiyoruz. üç gün kalacağız. Bugün sekiz Ağustos, on bir Ağustos'a geleceğiz. on ikisi benim doğum günüm. Ne? Arkadan çıkıyorsun.
Benim temel ihtiyacım.
Ee, yola çıktık ama ilk önce markete uğradık.
Ne yapıyorsun?
Bir şeyler aldık. Yani gidişte götürür, dönüşte bilemem de.
Evet, arabamız var.
Öyle. Şimdi bizim yakın zamanda kedimiz ölmüştü. Yol üstünden geçiyorken babam onun gömdüğü yere geldik.
Şurası mıydı?
Baba nereye gömdü?
Hayır.
Babam gömdüğü yeri unutmuş.
Hadi nerede?
Alex.
Tamam.
Alex. A'la başlıyor değil mi Alex?
Hadi çıkalım.
Yok, B ile başlıyor.
Gördün mü Alex'in mezarını?
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde.
Kendimi
Avutamadım. Cennetine Rabbim bizi de affeyle. Evet, şimdi yemek yemeye geldik. Burada babamla şimdi.
O ayranın tadı cacık gibi.
Bu bir YouTuber asla e, video çekmekten
Yoğun ya ondan.
Birilerinden tamam.
utanmaz.
Şey, kırmızı biber versene.
Tabii ki de patates olacak. Çok utanıyorum. O yüzden şimdi bu kadar çekeceğim. Sosyal anksiyetemi bu kadar yenebildim. O yüzden şimdi kapatacağım.
Hı?
Şuraya.
Bu açıdan Sena Melek dedi ki, abla dedi utanma dedi. Ama hep insanlar çıkıyor ablacığım.
O ya Sima abla utanma. Evet.
Pardon. Bir de toplayabilse.
Yokluğun varlığın.
Ya beni üzülürsün.
İzmir Şeyda abla. Bu listesini kışkırtma olarak
Seven kalbim Arkadaşlar biz İzmir'e geldik. İzmir benim şehrim. Ben İzmir'e... Ya saçım başım nasıl dağılmış. Şimdi İzmir'e neden geldiğimizi, İzmir'de ne yapacağımızı ben hepsini size anlatacağım. Şu an bizim bir akrabamızın evine geldik. Bir halaların evine. Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi e, dedim ya babamın bir akrabasına geldik diye. Geldik. Şimdi ben de üstümü değiştirmedim ya. Ve hiç pijama da almamışım. Galiba böyle yatacağım. Şimdi neden geldiğimizi söyleyeyim. Yarın sen vermek ister misin ablacığım? Babamın bir akrabasının nişanı var. Bizim bir ablanın. Ondan sonra da gezeceğiz. Pazartesiye kadar. Pazartesi de döneceğiz. Salla beni de. Şimdi çok aşırı yorgunum. Arabada da doğru düzgün zaten uyuyamadım. Sena Melek sağ olsun. İyi ayak. Öyle yani şimdi uyuyacağız. Arkadaşlar şimdi sabah oldu. Biz bu sefer nereye gidiyoruz? Bu evinde kaldığımız ablanın annesine gidiyoruz. Bir onları da görecektik. Onlara da bir gözükeceğiz.
Aa bir dakika terlikliğimi giyeceğim.
Dur, köpek var burada.
Terlikliğimi giyeceğim. Sima abla.
Ay. Tamam sen özür dilerim.
Ben de durayım.
Ben şimdi İzmir'e geleceğim diye tişört mişört getirmemişim. Heyecandan ne kısa şey varsa hiç uzun bir şey getirmemişim. Hep sıfır kol, atlet, şort. Zaten iki tane falan getirdim iki üç gün kalacağız diye. Ama annem dedi ki şimdi biz dedi büyük halaların, amcaların yanına gidiyoruz. Orada dedi şey yapma hani sıfır kol bilmem ne gezme dedi. O yüzden böyle kot şort giydim. Şu biraz daha uzun, ayağa kalkınca şurada falan oluyor. Bu tişörtü çıkaramadım. Biraz koktu da yani. Yapacak bir şey yok.
Yok kokmuş.
<laughs> Şimdi benim bir arkadaşım, ben e, en son İstanbul vlog çekmiştim ya, iki ay geçti onun üstünden. Bayağıdır vlog çekmediğim için beni aradı. Dedi ki Şeyma bayağıdır vlog çekmiyorsun. Bir daha vlog çektiğinde dedi bana da selam gönder videoda dedi. O yüzden buradan Mikael'e selam gönderiyoruz. Dedik gel. Come to Dubai.
Şeyma şu dolap çok güzel değil mi gömlek?
Evet bakın çok güzel. Şimdi yengemler A V M'ye çağırmış ama A V M'ye gideceklermiş. Gidecek miyiz yengemlerle?
Gidelim.
Ama benim suratım falan makyajsız.
E ne yapacaksın A V M'de makyajı?
Tipim çok... Ne bileyim ya. Şöyle aynadan kendime bakayım. Şöyle kombin çek. Böyle A V M'ye gidilir bence. Dedemin yanına geçeyim. İncir.
Yok ben incir sevmiyorum.
Eşeğin bokunu ye.
Buna bak. Tadına, tadına bak sen Emre.
Evet ya.
Eşin bokunu bacaklarını.
Sevmiyorum.
Ben de seni sevmiyorum. Niye gelip oturuyorum burada?
Hiç umurumda değil.
Sen mi öğrettin bunu?
Hayır.
Kim öğretti?
Umurumda değil.
Bak gene söylüyor bu.
Gazoz var, şey var.
Yok Türkan.
Ne o? Fanta var. Ne içelim soğuk su?
Yok yok.
Allah.
Soğuk soğuk. O zaman Fanta içelim.
Fanta içelim tamam.
Sima abla bana da disco yapıyorlar dışarıda.
Ben getireyim.
Ne?
Disco yapıyorlar dışarıda.
Duymadın mı? Burada var işte. Burada senin bu.
Ne istiyorsun?
Ee, şeyden bak video gözükmüyor ondan istiyor şey yapıyor onu.
İstiyor musun?
Çakal video şey önüne gelmiş videoyu kapatıyor diye onu kaldırdı oradan. Çok çakal bu ya.
Sen ne?
İzmir çingeneleri. Bu şeyden büyük haladan çıktık. A V M'ye gidiyoruz. Yani şu an çıkacağız. Şu an evlerin oradayız.
Saat saat on bir değil, on bir buçuk.
Beni de göster biraz.
Abi şu şekil geziyoruz ya. Eve gitmeye vaktimiz olmadı. Direkt şey yaptığımız için. Ama bence tipimiz çok da şey değil yani. Bence çok doğalız sadece, değil mi? Şimdi yengemler de buradaymış. Onları şey yapacağız. Onlar... Bilmiyorum canım. Mesela şu an bu hangi amaca hizmetle üretilmiş mesela? Bu ne? Mesela sen böyle yürüyorsun.
Şu an taktım ben bunu.
Mesela biz bunu aldık. Sen yürüyorsun. Benim canım sıkıldı. Ben senin kafanla oynuyorum böyle.
Aa evet, çok güzel.
Ben kıyafetleri bana oluyor.
Bir şey diyeyim mi? iki yüz liraymış. Bir şey de değil mi?
Ne?
Ne bu ne abi ya? Çok büyük oldu.
Biraz çoraplar harika oldu. Bir şey diyeceğim. Ben de bileyim. Ben de kırk biri giyiyorum.
Olmuyormuş bir de, ne gülerim ha.
Olmuyor. Olmuyor.
kırk bir.
kırk bir olmuyor.
kırk beş alalım sana.
kırk bir olmuyor.
Bana
Arkadaşlar bulduk. Yengemleri bulduk. Şimdi yengemlerle artık devam ediyoruz. İzmir'e geldiğimizden beri şu an ilk defa bir buluşabildik. İlk defa bir şey yapabildik. Şimdi bir A yüz birci olarak bakıyoruz.
Zengin abla, savaşa hazır mısın?
Sana çekil. Başka A yüz birleri de bir göreyim dedim. İzmir'deki A yüz bir bakalım. Nasıl toplu, nasıl toplu. Görüyor musunuz arkadaşlar?
ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neden bunu açtın?
Yok şu masalık ha, Engin'in şeyden evet. Ütüleyeyim. Şey, e, şöyle yere bir şey serip öyle de ütülerim, masaya gerek yok.
Evet arkadaşlar şimdi duş aldık. Bu arada ben üstümdeki tişört artık koktuğu için böyle bir tişört aldım.
Fanta'nı almayacağım değil mi?
Almayacağım.
Yap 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 da yap da ben de sana yapalım.
Vallahi yap.
Ben hazırlanırken o kadar telaşlı hazırlandı ki çekmeyi çekemedim fazla hazırlanırken.
Anneciğim.
Zühre Nur böyle.
Merhabalar.
Zühre Nur.
Ben kadınım.
Ben de böyleyim.
Tek Şengül.
Telefonumu ver. Sen Ahmet'e geç.
Bu da ben.
Ben de böyleyim.
Ayakkabıları.
Hayır.
Ee, kendim ben şimdi oraya gidince daha detaylı çekeceğim. Kadın hazırlandı.
Çıktık dışarı. Yapacağım ben bana.
Küpelerime hiç bakamadım. Nasıl taktım onu bile göremedim. Şunu değiştiremedim. Vaktim olmadı.
Engin neredesin?
Arkadaşlar biz geldik. Şimdi nişandayız.
Mı?
Evet. Yengemler bu tarafta. Allah'ım sanki cennet bura.
Ben de pamuklarla oynuyorum. Sima abla.
Hı, elini çek.
Şeyma şurada babanla ikimizi çeksene.
Anne dur.
Böyle Sima abla burada, babam burada, senin, senin annem burada. Senin ablam burada. Ben de. İşte her gün işte biliyorum. Tamam şurada.
Jelibonları da yiyin de artık baksana erim şey olmuş.
Anne şimdi bunu onu yedi mi?
E ne yapalım? Al. Baksana nasıl olmuş.
Anne ne yaptın ya? Burada kimsenin önünde yiyecek bir şey yok ki.
Yemeyeceğim ben.
Ay getirmişsin artık yiyin bari. Neyse açım çünkü gerçekten acıktım yani. Tansiyonum düşmese böyle bir rezillik yapmaz.
Beautiful and sweet. I never knew you were the someone. İyi geldin benden hiç git. Kız tarafı elleri kaldır. Orman tarafı elleri kaldır. Dostlar.
Arkadaşlar biz şimdi tekrardan derin devlet halanın evine geldik. Yani en büyük hala bu. Ailenin şey büyük halanın evine geldik. Yengemler burada kaldığı için. Şimdi Alaçatı'ya gidiyoruz.
yüz kırk belki.
İki gün şimdi gezeceğiz. Şimdi Alaçatı'da denize gideceğiz. Ondan sonra orayı biraz akşama doğru gezeceğiz. Hanım ağanız Çeşme'ye geldi. Böyle bu sefer yengemlerin arabasına bindik.
Bonjour.
Şöyle yengemlerin minibüsüne bindik.
Ben böyleyim.
Pardon.
Minibüs.
Bakın Şengül fit çek. Ben fit çek. Züranurlar fit çek.
Şortu, şort çıkarsam mı emin değilim.
Benim altımda etek var.
Benim altım.
Bu tişört de demeyin koktu diye çünkü yani iki bir tane tişört aldım zaten, bir de bunu getirmişim. Başka da bir şey getirmemişim. Yani o yüzden mecbur. Zaten şimdi çıkaracağım, altımda mayom var arkadaşlar. Arkadaşlar kombin değişikliği yaptım ve Feriha'nın geceliğini giydim.
Bron, bronzlaştırıcı yağ aldın mı?
Haydi. Evet. Bizim sürü. Arkadaşlar şimdi biz bir tur denize girdik ama kahvaltı yapacağız. Saat daha öğlen. Tatil böyle bir şey abi. Çeşme'deyiz ya. Ee, akş- akşama kadar denize gideceğiz. Akşamdan sonra yaksan sönmez kor gibi zalim. Yeterli bir kere de baksan. Sendin benim tek hayalim. Ne dedim? Akşama kadar denize gideceğiz. Akşamdan sonra e, Çeşme'ye gezeceğiz. Alaçatı'yı da gezeceğiz sanırım. Çok yakınlar. Çeşme'de çok yakışıklı çocuklar var. Şimdi tanışsam babam burada. Olmaz. Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine daim. Filiz Kemal.
Kemal.
Arkadaşlar manifest mi Filiz, Filiz Kemal mi? Bir şey değil mi? Manifest Filiz Kemal'in büyümüş hali. Change my mind. Şimdi seni, biraz da seni çekeyim seni işte. Evet. Alelele ahlelaz. Terliğim şuradan bak. Sena dal bakayım ablacığım, dal. Dal ablacığım, nasıl dalıyorsun? Arkadaşlar şimdi denizden dönüyoruz. Ee, Alaçatı'ya gideceğiz gezmek için. Güzel. Orada biraz fotoğraf falan çekeceğim. Story ya o kadar da fakir bir ortamız ki. Bir tane iPhone olan yok. Şöyle güzel story çekeyim, atayım yani. Ne yapıyor bu ya? Umre'den geldiği çok belli mi arkadaşlar?
Ben tutmak istiyorum. Giyindim.
Geziyor. Ben kafama şöyle bandana taktım. Saçım çok ıslak çünkü. Bir de sıfır kolumu giyecektim. Evet, giyemedim. Teknik bir aksaklıktan dolayı giyemedim sıfır kolumu. O yüzden.
Sıra bende.
E sen sıra yok ya. Yürü. Evet, benim ilgi alanıma geldik daha çok. Ay lavabolara bak.
Lan zaten şunlardan çirkin bir şey yok. Ay çekeyim. <laughs> Az önce video çekiyordum, çocuk bir anda kameraya poz verdi. <laughs> Ya bir kendime bir kameraman tutmam lazım.
Abla.
Böyle olmuyor.
Ben tutabilirim.
Bakalım ne var. Gel. Yok sağ ol Sena Melek. Aa, çok tatlı Stitch.
Bunlar da hangi Stitch nerede?
Anne.
Ben de bunu istiyorum.
Oha, ama çok güzel. Çok mı?
Mesela şu, şunun tatlılığı şaka mı?
Şaka değil.
Abla ver ben.
Villalar ve palmiyeler.
Ben sana kameranlık yapayım.
Yok ablacığım sağ ol. Ben kendime kameramanlık yapıyorum. Şimdi Sena Melek çok ısrar etti. Bana biraz kameramanlık yapacakmış. Sena Melek'le birlikte yapalım. Biraz etrafı çek ablacığım. Sena Melek'in boyundan şu an izliyoruz. Stitch'li. Stitch'li de bu bu.
Bir de bu mu?
Allah yok yok şaka şaka yürü yürü. Ay şu bebek çok korkunç. Çok korkunç. Charmlara bak. Labubu'lu bu şeyleri burada mı böyle üretebildiler? Ben onu anlamıyorum. Dur baksana. Magnum şeysi var burada. Çok güzel. Bu arada kafamdakini çıkardığım için dedik abla çok komik duruyorsun dedi.
Gel.
Komik miydi ya? Utanmıyorum. Nedense burada bir utanasım gelmedi. Çünkü burası tatil yeri ya. İnsanlar bence böyle şeylere alışık biraz. Arkadaşlar annem bağış istediği için bağış kutusunun yanına oturdu. <laughs> Burası neciymiş? Marketing. Yani kafe. Evet. Sena Melek tripodumu aldı. Bilmiyorum. Sena Melek benden ne görürse onu yapıyor bu arada. <laughs> Utandım. Şunlar bana bak. Şimdi Alaçatı'dan geldik. Ee, yine halanın evine geldik. Yemek yedik. Tabii ki de bulaşıkları ablamız yıkayacak. Az önce ablanız Alaçatı'daydı. Şimdi geldi. Mutfakta bulaşık yıkıyor. Neyse şimdi saçımı toplayayım.
Annem de içeride millete umre anılarını anlatıyor. Bitmiyor. Bir ay oldu umreden geleli. Bir aydır aynı şeyleri dinliyorum ama yapacak bir şey yok. Son gündeyiz. Bugün yola çıkacağız.
Giydik beyazları ama giyemedik. Beyazları giyemedik.
Ya yeter anne. Beyazları giymesen artık ya. Arkadaşlar sonunda son gün de olsa sıfır kolumu giyebildim. Kemeraltına geldik.
Ama arkadaşlar bun, bunların ikisi salak.
Şimdi <laughs>
<laughs>
bu çocuk da böyle işte, ben anlamadım yani. Arabayı park edeceğiz, Kemeraltı'nı biraz gezeceğiz. Ondan sonra artık yola çıkacağız.
Kemer alacağız. Çek ablamı kemerle döveceğiz.
Çok mu komiksin sen?
Nereden öğreniyorsun böyle şeyleri, ben anlamıyorum.
Seni döverim şimdi.
Çok YouTube Shorts izliyor.
Evet.
Aşırı YouTube Shorts izliyor. Bir bakıyorum o Çinli reklam videolarına Türkçe dublaj ses koyuyorlar ya. Full onları izliyor. Gül ne?
Bu.
Ben neyim?
Sen ben.
<laughs> Sen nesin? Mal. Sen mi? Sen mi? Sana alkış yok. Finger snap.
No thanks.
Kamera bana mı?
<laughs>
Arkadaşlar. kırk lira nakitim var. Benim, benim yüzümü çekiyor musun sen? Şimdi geleceğin kameramanı. Ben bu çocuğu Sena Melek'i yürekten tebrik ediyorum. Çünkü kimse benim kameramanım olmak istemedi. Kimse bana kamera tutmak istemedi. Ama Sena Melek şey yapıyor. Ama ben daha fazla tersten yürümeyeyim istersen ablacığım. Şöyle tutayım. Ağlıyor çekmek için ya. Düzgün çek. Altı bildiğiniz çarşı yani. Böyle pazar yeri.
Anne kemer mi alacağız babama?
Yani çarşı. Şimdi bakın şimdi. Oh my god. Çok bir olay yok buranın ya. Yeter artık, yeter yeter yeter. Ne istiyormuş? Kaplumbağa mı istiyormuş?
Ay şunlara bak. İstemiyorum. Ben kaplumbağa istiyorum.
Balığı var mı acaba?
Neyi buraya getiriyor? Aa, çok tatlı.
Anne bana canlı kaplumbağa alma bunu al.
Bu ben bunu istiyorum. Ben de istiyorum bunu.
Tamam. Tamam hadi alın. Şaka mısınız ya?
Canlı kaplumbağa bana yetmez, bu yeter bana.
Kendime halhal aldım. Bu arada yine Crocs, evet.
Allah
Halhalım da çok güzel.
şeyleri. Ama
Sena Melek'in aldığı şeye bakar mısınız?
Lucky.
Hadi gelin. Her gördüğü köpeğe Lucky diyor. Lucky de yani. Her gördüğü köpeğe Lucky ismi var. Daha böyle çarşıya indik. Burası hepten böyle pazar gibi.
Her yerde. Bu mu geliyordum ya?
Ama şu labubu gerçekten hani her yerde böyle bir şey yok. Kendimden çok labubu gösterdim abi vlogda. Neyse arkadaşlar, kapatmadan önce benim bir tane anım aklıma geldi. Bir kere size story time yapayım. Bir kere ne olmuştu biliyor musunuz? Ben sabah işe gidiyordum, tamam mı? Ama sabah saat sekiz falan böyle.
Ondan sonra bir anda kulaklıkla yürüyorum. Bir de böyle bir bağırış sesleri geliyor. Bir döndüm kulaklığımı şöyle bir baktım. Muharrem İnce. Muharrem İnce'yi gördüm arkadaşlar. Ondan sonra beni gördü. Böyle bir sustu. Böyle <clears throat> yaptı. Sonra arabasına bindi. Sonra ben de yoluma devam ettim. Böyle bir kere yolda Muharrem İnce'yi görmüştüm. O aklıma geldi. Öyle bir anlatayım dedim. Arkadaşlar şimdi Kemeraltı'nda gezdik. Artık e, İzmir turumuz bitti. Eve dönüyoruz. Şimdi Yalova'ya dönüyoruz. Dönüşte de bence çekmeme gerek yok. Vlogu burada kapatıyorum o yüzden.
Lalava.
Yani e, bence güzel bir e, vlog oldu. Çok güzel de gezdik bu arada. Bence gayet güzeldi. Değil mi Sena Melek? İzmir, iki günlük İzmir tatilimiz güzeldi. Sena Melek diyor ki Türkiye'ye dönüyoruz.
Lalava.
Umre'den alışmış ya. Yalova'yı Türkiye zannediyor yani. Sadece Türkiye Yalova zannediyor.
Lalava. Lalava.
Garip ya ama değişik bir çocuk. Neyse.
Lalava.
Hadi bay bay ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Lalava.
Kanalımıza abone olmayı,
Evet, kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Abone olmayı, çintine basmayı ve like unutmayın.
like atmayı.
Bye bye.
<laughs>